Kero sen ne zaman radyant oluyorsun? Pardon legoo.
Ne? Benim daha var oğlum, ben iki yüz seksen puanım bunu.
Şurada olması lazım benim şarj aletim. Nasıl yok oğlum, oradaydı. Şaka mısın? Bakayım. Ha. Ona ben...
Karşılaşma bulundu.
O benim değil. O da benimdi. Evet. Onu ben buradan almıştım ama. Tamam. Sıkıntı yok ki. Bu da benim real şarj. Bu bu arada hızlı şarj ediyor. Ee, bir saat sonra gel al. O kadar diyorum sana. He? Galiba. Haven map. Kanka.
Type-C işte oğlum, evet.
Haven'de ben Phoenix oynuyordum zaten takımda da.
Hi guys.
O yüzden aa ağzımdan kaçtı, ananı sikeyim.
Ben Haven'de takımda Reyna oynuyordum. Benim de Reyna almam lazım. Az siktir. Aa yayındaydık değil mi lan? Dur Sage alayım o zaman salaktan.
Kanka bunu nasıl unuttuk ya? Bunu nasıl unuttuk oğlum? O V F derken?
Hadi Yusuf sen. Yok yok. Derke ise Jet alsın dedim.
What?
B'si almasın dedim.
Who's Dake?
O da almadı.
O.
Derke yakalandın yerke.
<laughs> Salak çocuk seni. Yaptığı esprilere bak. Ne kadar veletçe. Ne kadar komik. İyi.
<laughs>
One push A, one push A.
Sky on side.
Aa trap kırdım. Yo ne trap? Trap yok zaten.
Window, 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 window.
Spike ortada düştü.
<laughs> Duvardan öldüm kanka bak. Kafayı yiyeceğim.
O ne oğlum? Kafasını sıkıyorum gitmiyor.
O.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Push B.
Oğlum bir şey diyeceğim bak. Şuradan çocuk şuraya random sıktı, öldüm kanka bak öldüm. İki tane attı, ikisi de headshot. I go E.
One pushing A. Ya a**ayım dönüşe bak ya.
Spike ortada düştü.
Three mid.
Bak kör vurdu. Sova bu eli alır mı? İmkanı yok. Alsın chat'i bin iki yüz elli V P.
Sonra beli alsın. Sana benimkini öptürürken fotoğraf attıracağım. Tamam.
<laughs>
Alamadım.
Gece daha on buçuk, on buçuk. Ettiğin laflara bak.
Oğlum elimi işte oğlum. Sen ne anladın ki? Manyak mısın?
Short. One short with gun.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Ne?
Allah kahretsin ya.
<laughs> Kurt ısırdı oğlum. Garip kontumu çağırdın lan Kero.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Oğlum götümden ısırdı bir de var ya, arkamı döndüm pıt dedi.
Önüm, önümde yok oldun lan Yusuf. Isırdı yok oldun a**ayım.
Ulti bassam mı basmasam mı diye düşünceler içindeyim şu an.
Bilmiyorum.
Is out. Bak işte.
What?
Cypher'a güvendim. Two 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 two.
I'm going A,
Going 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 going.
Double double C.
yeah.
A clear.
Semih bu eli al. Kardeşimsin. Bak Semih git midden midden git midden git midden git. Bak git. Adam ulti basacak, vurursun. Şakasız ki. C-Link'ten geliyor. Koy Aling'e cross'u, vur onu geçerken. Aha. Vallahi geliyor. Free kill.
Çekler burayı çekler.
Ya çeklesin, vur kardeşim ya. Bir mermi atacaksın. Verdim gazı. Helal ki. Operator'ı var.
O, o ne oğlum ya?
Nice.
Nice. Oğlum sen benim huyumu biliyorsun değil mi? Arkası dönük adam ateş etmem, vur, öldürmem yani.
Ne iyi oyun? Evet.
Ama arkası dönükte iki tane gövdesini sıktım, yüzünü dönünce öldürdüm. Normalde tek atarım, tek atmasını bilirim. Ama öyle ayıp yani adam. Olmaz chat, yakışmaz o. Erkek adam yakışır mı sırtından vurmak?
Biz yakışmaz da bize yapan çok oldu be kardeşim. Hayatımızda kalleş çok biliyor musun?
Evet, sırtımızdan vuran çok oldu.
Kaşar daha çok. Kaşar daha çok. Like Aslan Maşadov.
Aslan Kaşarov. Aslan Kaşarov.
Like Aslan Kaşarov. Şekilsiz. Şekilsiz ki. Evet, ulti bastılar.
Sıradaki gelsin.
O zaman ben de basıyorum kanks. Hadi bakalım. Kim kime dumdum umarım.
One push A.
Guys, cover me. Ee, backside clear.
Pushing, pushing garage, bro.
Oğlum ne oluyor bu? Kurdum Yusuf.
One ceiling.
I have ult.
Semih ne yaptın lan? Aha, aldılar round'u, güzel güzel.
T P attı diye şey yaptım. Ama adam olduğu yere atmış T P'yi. Beni kapatmış.
Half. He can he can he can.
Half half. Çözdü. Nice.
Nice boys, well played. Lego is bot, you know. Thank you. <laughs> Ya bu sen ne anlatıyorsun kardeşim?
Burada bir kumpas var Yusuf.
Ben o kumpasa girerim kanks.
Yusuf marketti rakiplerini caciki plaki. Ulan Yusuf. Aldın lan yine ekmekleri.
Harbi aldım şakasız ki. Ama titrete titrete aldım kanka. Tam bir D L L'e yakışır tarzda, şakasız.
<laughs> You know B B L aimdll? You fucking fitness machine bro. He so much kas, so much.
Shut up, bro. I'm gonna koyayım.
Ben seni a**ına koyarım lan şimdi. Yusuf ultim var, koş kaldırayım. Seni bro iki kere oynatacağım bak. Bir normal ultinle öl. Bir gerçekten öl.
Side full clear. Side full clear. He's out, he's out, I'm blind. Ananı s**eyim, öldüm.
In the corner out.
Ne? Say. Helal lan Hüsamaki. Etkin rakiplere cacık plaki. Sen de oğlum o.
R C T.
Kaç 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 kaç.
Short.
He's peeking and he's going back.
Stay.
Semih kaldırsana. Kaldır kaldır. Ama koru kanks. Ama koru kanks.
Pushing short.
Kanka aşağı düştüm. <laughs> Yusuf aşağı düştüm.
<laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya.
Bak adam pikleyemez salak. Keriman yüzünden. Bak Kur'an çarpsın Keriman
Ya Kero! Nerede o?
One more, one more, one more.
yüzünden.
Nerede o? Kafana tükürürüm lan. Otur lan oturduğun yerde.
One push short, guys. One push short.
Ayakta kalan son oyun.
Window.
O Windows'da yakından yakın Semih.
Ortada düştü.
Tamam.
Harekete bak, ananı avradını. Öf. Öf, şu jumplara bak. Alamazsın şu an, artık geçti.
Ya ya yetmiş dört vurdum. H S gitse ne güzel olacak ya.
Dikkatini dağıttın mı kanka? Bence dağıtmadım. Tamam, ben duble doğrudan koşuyorum ya bu sefer. Tamam mı kanks? Manks kanks.
Tamam, revive'ım var kanka.
Tamam.
Direkt rushlıyor mu?
Revive'ın var mı? Güvenmiyorum sana artık kanks.
Revive'ım yokmuş ki oğlum. Seni kaldırdım ya gene. Al koş kanka. Yakın.
Atacağım flash, çıkacağız gel.
That short. We should go A fast,
Hazır mısın?
Go go.
fast, guys.
Yakaladım onu. Gireceğim. Ya oha şansa bak ya.
Line up olduk kanka.
Ya şansa bak, üç kişi vurdu bakayım.
Nice. Nice Cypher.
Guys, is M D, uh, aimdll toxic?
Who is toxic?
D D L fucking toxic bro.
<laughs> Who is D D L guys?
He's fucking can you report him?
No, not good, bro.
Who is D D L?
Not
Who is D D L?
He's fucking he fucking göte kalktı bro.
good, bro. Report him, report him, report him.
Bro, I am not toxic bro. I am happy. I'm always happy. Okay, I go ult. Semih oraya atma lan.
Oh slow'a bak. Oğlum desene kanka.
Şu dog'u kır, aç koşacağım. Kanka bu slow'lar ne Semih?
Koş. Oğlum açılmasın diye attım.
One push these guys.
Adam sağda kanka.
We have B, we have B. One A link.
Bir tane daha var.
I go B.
He will flash maybe, Yoru. Killjoy is there. Dead.
Wait, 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 wait.
Inside B.
I'm behind him. I'm behind him. Wait. Wait, wait. Never mind.
Ha.
Nice.
Oğlum sen de hemen ulti bastın kanka. Görmedin mi? Slow attım. Kurt attı ya açılmasın diye attım.
Kanka hiç görmedim. İlkini attın, ikincisini atmazsın diye düşündüm oğlum. Hiç ben kurtu atarsın diye düşündüm. Kurtu at kırdın filan.
Oğlum keşke slow rakibi yavaşlatıp takım arkadaşını hızlandırsa böyle surf gibi kanka.
Her neyse. Oha.
Böyle bir gireceksin kayacaksın kanka.
Kanka sana kaydığım gibi mi peki böyle şşt diye?
<laughs>
<laughs> Alttan böyle sana kaymayayım ha. <laughs>
Körüm. Körüm.
Kanka kör olma artık. Kardeşimsin. Sağa gitti adam.
Ya kardeşimsin. Get the fuck off here bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Two.
Yuso.
Yes baby.
Yok bir şey kanks.
Fuck off man.
Spike yerleştirildi.
One left. Kanka kim A'yı tutuyor, kim B'yi tutuyor?
Zaten.
I go push with my ult. Come follow me, okay guys? You ready?
Okay, go, go.
Left, left. Nice oğlum, o trade güzel aldınız.
Oğlum double'lara kimse bakmıyor. Oo, adam double'lara girip mi? Double'lara slow atıyorum. Yuso.
Gel ya çıkalım buradan.
You can res.
Hayır izin var lan. Dur dur dur. Lan onlar.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Res'e gerek yok, tamam go. I have, I have wall. I don't res you.
Defuse'luyorum. Koru.
Tamam defuse'lu.
Helal.
Oğlum adam reslemeyi derken omunu gördüm. Bıçakla dönüyorum. Omunun da elinde bıçak var kanka. Daha hızlı çeken kazandı yani ben.
On side.
Jett double door. Jett double door.
You can you can defuse. I cover you.
Otur çöz kanka. Long'a gitmiş herhalde ya. Long long.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmaları bozdu.
Sıradaki gelsin.
Tabii.
Low H P.
Spike B'de düştü.
one thirty. Inside.
One more.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Kanka norm oğlum ıslak mendil değil, peçete mi?
Bir düşman kaldı.
Neyse tamam ya. Eyvallah kanks.
His alarm, alarm bot is off.
on H P.
I have classic, bro. I have classic.
dört H P, dört H P guys.
He's city close.
yüz yirmi vurdum ya.
He's locked, locked, locked.
Nice.
Nice, nice.
Oğlum elim terliyor dedim, ıslak mendil getirdiniz kanka. Mouse'u tişörtümle sileceğim mecbur, yapacak bir şey yok.
Sen salak mısın? Islak mendille silmedin mi hayatında sen mouse'u? Bu kadar cahil misin?
Lan ıslak mendil silince lan mal.
Kuruyor işte. Kolu, alkollü
<laughs>
I'm
olduğu için kuruyor
Kurumuyor,
gonna put triple
mal.
kurumuyor kanka,
B again. You don't need to play B.
Sen bunu bilmiyor musun?
kurumuyor.
Oğlum sen sen onunla bir elini ve artı
Normal peçete lazım kanka bana.
I put three B and I put three in,
mouse'u siler misin kardeşim benim? He?
Hayır kanka, sildim demin, hiçbir şey olmadı.
uh, in garage.
<laughs>
Kero, duyuyor musun? Islak mendil silince kurumuyor diyor. Şey, peçeteyle siliyormuş Yusuf mouse'u. Enayi hayatında silmemiştir ki.
Ya kanka ne anlatıyorsun? Sildim de kardeşim, bana normal peçete lazım, sıcılı olan.
Sen bunları bir sil.
Semih sen şimdi sıcılı mı şeyi bilmiyor musun peçeteyi? Bana bunu söyle şu an. Çabuk.
Kanka sıcılı peçeteyi biliyorum fakat yani ıslak mendille silince direkt ekstra kuruyor, ekstra kuruyor.
Ee, bana ondan lazım. Kanka o direkt alıyor, bütün teri alıyor üstündeki mouse'un oğlum.
Islak mendil nasıl kurusun Semih diyen kardeşim.
Brimstone, come push mid, bro. Let's push mid.
Kuruyor amına koyayım.
Ben bak ben ne yapıyorum biliyor musun? Eğer ıslak mendil varsa önce ıslak mendille siliyorum, sonra sıcılı peçeteyle siliyorum.
You hold my window?
Perfect oluyor.
Kanka Active, Active ıslak mendille sil bak, kuruyor.
Hold my window.
Alkollü için ekstra kuruyor. Elim bir süre terlemiyor hatta.
Evet C galiba. Emin değilim ama yok C değil. Evet C kanka oyun. Site.
Ay bu şey ne seviye kanka?
Kanka koruyun.
beş vs ikide ne seviye kardeşimsin ya.
Lan mal mısın? <laughs> beş iki kanka işte. Aa kafayı yersin. Öyle a**ına koyayım. Hadi diğer round.
Arayıp bulacaklar, arayıp bulacaklar. dokuz K paraları var.
Abi Semih'te de bu var bak. Ben de bunu anlamıyorum. Abi sen o zaman cross koy, senin cross'una çıksın adam. Sen niye gidiyorsun?
Oğlum belki ele alacağım. Killjoy'u vursam, iki tane daha vursam, Sova iki tane vursam iki vs beş hayatında el almadın mı? Al.
Bakkaldan da bir asist gelse aldın.
Hayatında iki vs beş el almadın mı? Şunu söyle bana.
Aldım da şu an alamazsın. Sova'nın bu şeyiyle alamazsın.
Niye alamıyorsun?
Yanındaki aimdll değil oğlum. Nasıl alıyorsun iki ve beş?
Takım makarnalı ya. Bir tek A, takımda artık Hasan yok. Bırak bir tek dedim. Sen artık asıyorsun diyecektim de sen de tek Hasan yok.
Takım full makarna. Karşı rakibe bakalım, hep artı mı? Evet hepsi artı da, şakasız ki.
Ben bu takımda caç alırım. A short'a geçer yatarım.
Emirhan Tunç. Çare dört nokta üç falan değil oğlum. Çare ne biliyor musun? on altı dokuz fakat good team. You know?
Yorum iki T P'si var. Baitliyorum seni çünkü caçım var.
Yerleştirildi.
Heal'im var. Sen de beni heal'ledin kanka galiba. Salttım lan o.
One A.
Sol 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 pikliyor. Ana.
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
T P'si var onun. Last bir. T P attı bir yere. Ya yine bu hikayede yanan ben oldum. Helal Hüseyin diye helal ke.
<laughs> Harbiden Semih yandı gene. Hadi hadi ultim de geldi. Aldık maçı bak. on iki on iki. Bak on iki on iki. Uzatmalarda bir round üç vuracağım, bir round dört vuracağım. Güven bana. Bak ben sana güveniyorum. Uzatmaya götüreceksin. Sen de bana güven.
Go.
They have C, they have B.
Adam B'ye girdi buna. Çay içiyor böyle.
Ayakta kalan son oyun.
Nasıl ya? Ona nasıl vuramadım kanka?
Görevin daha Spike yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Saldıranlar kazandı.
Semih gene ne anlatıyor Allah bilir.
Kanka hadi başlat başlat.
Başlatıyorum. Hazır mısın? Başlattım kanks.